Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Salih VS bir de kendi hesabımı göstereyim dedim arkadaşlar. Burada işte benim hesaplarım çoğu 500 kupa, 500, 500, 500. Rosa'ya kadar 500 galiba. Sonra Salih VS atıyoruz arkadaşlar Akıl Ortakları kanalından. Hadi başlayalım. Hazır çekti. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane vurursam. Kaç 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 kaç. Hayır ya, yenecek galiba bu sefer. Arkadaş iyi oynuyor ya. Baksanıza nasıl kaçıyor. Bak bak bak. Niye bunu kullanıyor ya? Git lan. Hadi be. Tam aldım der sevindiydim. O da attı aynısını. Ben şöyle bir tane vurayım hadi. Alır mıyız ki ya? Alamayacağız gibi duruyor da. İnşallah alırız. Bak arkadaşlar kaçarak oynuyorlar ya. Şöyle kaçmadan oynasalar. Hadi be, tam vuruyordum. Ama vuramadım bak, o şeye de bastıydım, vuramadım ya. Baksanıza şu aksesuara. Aksesuarın teki de boşa gitti. At hadi hadi bas. Allah ya, ben bastı zannettiydim. Olmaz böyle arkadaşlar. Adam bizi ağlatıyor. Kanal sahibiyiz. Hem de yeniliyoruz. Nasıl bu olay? Hadi be, 7. Ah be. Aldı bak, kaçıyor. Hemen kaçar zaten. Ben de kaçardım yani. Yani yeniyor olsaydım. Şimdi o da farklı karakter alsın. Ben de farklı karakter alayım. Ben B alacağım. Şu hemen ballaşalım. Ben bunları tam bilmiyorum arkadaşlar da şunu seçerim ya. Baldan ceket bunu aynen baldan ceket hazır çektim ben. O şeyli almıştır kesin ya. Ben onu biliyorum. Videolarını biraz izledim de. Anam orada Edgar almış. Ben de niye böyle oluverdi bir an dedim.
Bak bu bizi keser artık. Allah'tan vurdum zannetmiştim ya. Arkadaşlar o kasılırsa çok kötü olur ama alabilir. Şöyle oyunun sesini de biraz açayım. Kaçlık oldu şimdiye hiçbir fikrim yok. Biz köşelerde oynayak da biraz. Ne olur ne olmaz. Tamam. Bu ne işe yarıyor? Ha. Çok süper Allah. Çok işe yarıyormuş. Burada değildir kesin. Burada mı? Yok değil, tamam. Onun ultisi dolmuştur ama arkadaşlar. Üstümüze atlarsa sıkıntı. 14'lük nedir be? Kardeşim nasıl kastın? Aha vurduk bir kere. Arkadaşlar canı bile azalmıyor. Hadi bir tane daha. Ah be, ucundan döndü. Arkadaşlar bu bizi alır ya. Yine alacak galiba. Koş koş koş. Ah be, böyle de kaçılmaz. O aksesuarları keşke kullanmasaydım. Arkadaşlar öldük, kesin öldük. Biz niye Shelly almadık ki ya? Ah be, yine yenildik arkadaşlar. Nasıl bir olay bu? Ama bu sefer Shelly'yi alacağız. Ben o düşük başka bir şey alır zannetmiştim. Bak. Oha, bu sefer yendik. Hiç acımayacağım bu sefer. Sen de alınır mı be? Saldı bak, saldı orada da. Şöyle o da Shelly almış. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz direkt şöyle şu yükleri alalım. Gelebilirse gelsin. Ortaya gidiyor da ben de hemen ineceğim, şu yükleri alayım. Şöyle. O şurada pusuyor galiba da bilmiyorum valla.
Biz de yük kasalım arkadaşlar. O şimdi yüklü gelir gelir. Keşke botları açık tutsaydı. Ultiyi bir doldursaydık. Oyun bizim için şurada kırdı. Hemen gidiverelim oraya. Açıl lan. Biz 7 yaptık. İnşallah o yine 15-16 falan yapıp gelmez de. O kadar kutu yoktur zaten de. Biz şöyle canımızı toplayalım. Ha, tamam, o orada. Onun canı nasıl azaldı? O bana 1400. Tamam, onun ultisi açılırsa çok kötü olur arkadaşlar. Biz şöyle şuradan ortaya gidelim. O şu çalıda. Ha, aynen orada. Tamam, o ortaya gelecek ya. Arkadaşlar ben de yenilmek istemediğim için rushlamıyorum tam da. Keşke sıkmasaydık, görmemiş o bizi. İyi vuramadı. Şöyle bir vuralım birer tane daha. Ultiyi yaraladık. Ultiyi doldurursak iyi olacak. Şöyle rushlıyor gibi yapak. Kaçmıyor da ya. Biz mermimizi, canımızı dolduralım. Birazcık da o bizi rushlasın değil mi? Biz onu rushlamayalım. Bak benim de ulti dolarsa, onun da ulti dolarsa ilk hangimiz çakarsa o kazanır demektir. Ben mermimi doldurayım, alan küçülüyor. Aha, benim ulti doldu. Ne yapacaksın şimdi? Allah, aldı aldı aldı. Ah be, vallahi 400 canı kalmıştı. Bitti artık arkadaşlar, yenildik işte ya. Maç bitti. Yendi. Şöyle yazalım tebrikler diye. Hemen şuradan. Nasıl tebrikler yazmışız ya. Neyse, anlamıştır ya. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.